Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Audi A üç S-Line tanıtacağım. Şöyle bir dıştan bir dış görünüşüne bakın. Havalar şu an kötü. Kar başladı. Siyah orijinal jantlarımız var. Araba dıştan S-Line, içerisi S-Line değil. Koronadan dolayı kapalıyız. Ee, birinci ayın otuz birine ka- kadar kapalıyız şu an. Bakalım ikinci ayda açılacak mı? Şöyle bir arabanın içini açalım bir bakalım. Arkadaşlar arabanın içi şöyle spor koltukları var. Multimedya, direksiyonuna işte ses açma kapatma. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle bir arkasına bakalım bir. Araba bayağı bir temiz arkadaşlar. iki bin on üç, yüz binde daha. Komple Audi'de servisini yapılmış. Onu da birazdan gösterebilirim. Bagajına bakalım. Yani daha çok böyle bekar arabası, arabası diye geçiyor. Kupe zaten. Yani iki tane normal boyutta bavul alabilir. Ee, şöyle bakalım. Burada da işte yedek şeyleri var. Evet. Şöyle. Burada S-Line yazıyor arkadaşlar. Spor koltukları var. Şöyle bir oturalım içine. Ay. Şöyle bakalım. Güzel. Arkadaşlar araba bir altı dizel, yüz beş beygir.
Burada böyle bakabiliyorsunuz. Özellikleri olanlarda koltuk ısıtma var, navigasyon var, ee, hız sabitleyicisi var, Xenon var, bi-Xenon. Güzel yani, tertemiz bir araba. Muayenesi burada Almanya'da iki sene muayene veriyorlar. Muayenesi beşinci ay iki bin yirmi ikiye kadar. yüz binde dediğim gibi güzel bir araç yani. Şöyle bir çalıştıralım. <clears throat> So. Yani böyle navigasyon açılıyor. Buradan da ana menüye giriyorsun. Navigasyon, telefon, arabanın özellikleri. Burada müzik sesi nasıl olsun, bas, radyo, medya. Şöyle bir arabanın şeyine girelim. Burada ayarlayabiliyorsun sürüşü nasıl istiyorsun diye. Evet. Navigasyon. Yani iki bin on üçte eski sistem vardı daha içinde. Bunu bilgisayarın yöntemiyle hani aktüel duruma getirebilirsin diye tahmin ediyorum. Koltuk ısıtma var. Ee, otomatik klima var işte. Burada Drive Selected, buraya bastığın zaman değişiyor modu işte. Otomatik, dinamik, individual, Efficiency, Comfort. Burada e, otomatik e, açma kapatmaya kapatabiliyorsun. Burada e, multimedya aşağıya kapatıp şöyle göstereyim, açabiliyorsun. Arkadaşlar ben araba aldığım zaman neye dikkat ediyorum? Çekeft olmasına dikkat ediyorum. Çünkü Almanya'da bayağı dikkat ediyorlar bu şeylere. Önem veriyorlar daha doğrusu. Ben de çok önem veriyorum. Ne kadar dolu olursa o kadar da daha iyi yani. Yoksa hani kilometre orijinal mi değil mi? Hep öyle sorular geliyor. Hani ben öyle kilometre indirmeyi falan yapmadığım için Sıkıntı olmuyor da şimdi anlatalım size. Şimdi bu Audi'nin Audi A üçün Checkheft yani servis bakım kitabı. Burada yazıyor e, şase numarası bir altı yazıyor, A üç T D I yazıyor. iki bin on üç beşinci ay yirmi yedisinde açılmış araba. Şöyle bakalım. So. Rüzgar da var. Şimdi arkadaşlar araba iki bin on üç. İlk bakıma Audi, yani V W'nin Audi bir olduğu için orada girmiş iki bin on beşte. iki bin on altıda girmiş. Önemli bir şey yapılmamış. Normal bakım. Komple Audi bakım e, kitaplı dolu yani. Sırf Audi'de yapılmış. iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, en sonunda dokuzuncu ayda yapılmış. doksan sekiz binde. Araba şu an yüz binde. Yani böyle arabalar bulmak zor oluyor. Hani zor değil yani. Bulması, bulunca güzel oluyor diyeyim, öyle diyeyim yani. Yani araba dışı böyle, içi böyle, pardon, dışını bir daha ışıklarını göstereyim size. Xenon ışıkları var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi size e, bu araba şu an ben on üç bin euro istiyorum. Bu araba alınır mı alınmaz mı? Şimdi internetten bakalım. Müziği de kapatalım. Şöyle. Bu Almanya'nın hani Türkiye'de e, sahibinden nokta com gibi. Almanya'da da mobile nokta de diyorlar. Arkadaşlar arabamız Audi A üç S-Line. Şimdi bakacağız piyasası kaçtan gidiyor. üç kapı iki bin on üç yüz binde.
Ee, dizel önemli olan şimdi. Şimdi ben şimdi ilk başta size satış fiyatından bahsedeceğim. Nasıl bakın? Hani satış fiyatı ben böyle bakıyorum. Ee, buraya Hanau yazıyorum. Biz Hanau'da oturuyoruz. Hanau. iki yüz kilometre civarına bakıyorum. Mantıklı olarak öyle. Yani. Ha. Şimdi özellik özellik vermedik. Bir e, S-Line yazdım. yüz bine kadar. İlk araba on iki bin dokuz yüz dokuzdan başlıyor. Bir saniye. Hmm. So. Şimdi özellik falan yazmadık. Bir S-Line yazdık. İlk araba on iki, on bir bin sekiz yüz, on iki bin üç yüz, on iki bin sekiz yüz, dokuz yüz, ondan sonra ben iki geliyor. Şimdi sırf navigasyonu verdiğimiz zaman arkadaşlar ilk araba on iki bin üç yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, sonra ben iki çıkıyor. Şöyle bakalım. Şöyle fotoğrafları çekmiştim. Pardon. Şöyle. Böyle fotoğrafları. Araba çok temiz arkadaşlar. Yani iki bin yedi yaşında, yüz binde tertemiz araba. Hani vuruğu çırığı hiçbir şey yok. Böyle fotoğrafları var. Burada benim bilgilerim yazıyor. yüz binde iki bin on üç. Burada da özellikleri yazıyor işte. Ne oldukları. Şimdi Türkçesini fazla bilmediğim için kusura bakmayın. Siz yine yorumlara yazabilirsiniz hangi araç istediğinizi. Arkadaşlar böyle işte arkadaşlar. Arabamız buydu. Herkes kendisine dikkat etsin. Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, hangi aracı istiyorsanız onu da size anlatabilirim. Bildiğim kadar, yapabildiğim kadar. Zaten evdeyiz, iş yok, kapalıyız. Araba bu arkadaşlar. Instagram'da takip edebilirsiniz. H K Otomobili diye. Facebook'ta da aynen. Abone olun, like atın, paylaşın. Yeni başladım. Videoyu kesmeyi daha bilmiyorum. Yani videoyu nasıl yapılır. Düz koyuyorum yani. Hatalarım olduysa kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.